Bu videoda gördüğünüz kadın kocasını sıcak suyla haşlıyor. En masum yanıklardan birisi de su yanıklarıdır. Bir de şunu izleyin. Bir yemek fabrikasında aşçılar sıcak çorbayı taşıyorlar. O esnada birisinin ayağı kayıyor ve beklenen son. Biri tamamen yanarken diğeri kaçıyor. Ama ne çare? İşte bu çok daha tehlikeli bir yanık. Yağ yanıkları. Bu görüntüde ise yürüteşteki bebek kaynayan suyun içine düşüyor. İki büyük tehlike. Hem yanık tehlikesi hem de boğulma. Neyse ki bebek yalnız değil ve kurtuluyor. Bebekler ve çocuklar belli bir yaşa kadar tehlikenin farkına varmazlar. Onun için bebekleri yalnız bırakmayın. Yanık türü her ne olursa olsun acile götürmek için acele etmeyin. Acele edilmesi gereken şey ise yanan bölgeyi ilk 20 dakika boyunca tanzikli olmayan musluk suyunda soğutmanız. Sadece buz uygulamakta yanlış olur. Dikkat unutmadan yanık bölgesindeki elbiseleri sıyırarak çıkarmaya çalışmayın. Bırakın öyle kalsın. Gerekirse makasla keserek çıkarın. Yoksa deri ve kasları sıyırarak koparırsınız.